Uludağ Ekonomi Zirvesi'nin değerli katılımcılarından BigChefs Yönetim Kurulu Başkanı Gamze Cizreli konuğumuz. Merhabalar Gamze Hanım, hoş geldiniz zirvemize.
Merhaba sevgili Burcu, teşekkür ederim, hoş buldum.
Bu arada çok da güzel bir haber aldık. Uludağ Ekonomi Zirvesi sırasında SPK'dan bir onay aldınız. Bununla ilgili konuşmak ister misiniz?
Evet, tabii ki tam zirvenin başlamasından bir gece önce akşam 10.30'da SPK onayımız çıktı, bülten yayınlandı. Zaten uzun süredir üzerinde çalıştığımız, beklediğimiz bir haberdi. Tabii burada hem onu da kutlamış olduk, çok iyi oldu. Tabii yani 2007 yılında Ankara'da kurulmuş bir marka. Bir kadın girişimci markası ve %100 banka finansmanıyla kurulmuş bir marka. Bugün geldiğimiz noktada tabii artık daha şeffaf, daha denetlenebilir, daha kurumsal ve artık halkla birlikte ortak olunacak bir marka yolculuğuna giriyor olmanın tabii çok heyecanı, gururu ve onurunu duyuyorum, yaşıyorum. Önümüzdeki süreç bizim için çok heyecanlı olacak marka olarak, şirket olarak. Şimdi işte 3, 4, 5 Mayıs talep toplama. 10 Mayıs'ta da ümit ediyorum ki işleme başlamış, gongumuzu vurmuş olacağız. Ondan sonrasında da tekrar hedeflerimiz doğrultusunda büyümemize yurt içi ve yurt dışında devam ediyor olacağız.
Siz gerçekten herkesin ilham aldığı rol model bir kadın girişimcisiniz. Bizim de Uludağ Ekonomi Zirvesi olarak bu yılki sloganımız biliyorsunuz tek dünya ama ortak gelecek. Bu anlamda sürdürülebilirlik çok önem kazanıyor. Ve sizin de bu konuda çok değerli çalışmalarınız olduğunuzu biliyoruz. Neler yapıyorsunuz bu konuda, bilgi vermek ister misiniz?
Tabii ki gerçekten hani konuşulan her konu, bütün panelleri de izledim. Benim de zaten konuşmamın aslında temelinde o yatıyordu. Şimdi tabii son dönemde önce bir pandemi yaşadık. Yani dünya çok hızlı bir değişimde. Biraz önce biraz önceki bir oturumda da konuşuldu. Hakikaten son 2000 yılından 2020-21 yılına kadar doğal afetler ve dünyada yaşanan olağanüstü olaylar 8 kat artmış. Mesela biraz önce bir konuşmada bu data paylaşıldı. Yani %800'ü düşünün. Yani daha da artacak. Bu artık azalmayacak. İşte pandemi yaşadık, üzerine savaş oldu. Ukrayna-Rusya savaşı, şimdi büyük bir deprem yaşadık ülkemizde. Ve artık şunu gördük ki artık büyümeyi de konuşacağız ama büyümeyle paralel liderler olarak neler yaptığımızı dünya için, gezegenimiz için, ülkemiz için, toplumumuz için neler yaptığımızı da konuşacağız. Artık hani dünyanın tabii ki başarılı liderler yanında daha vicdanlı ve daha onarıcı liderlere de ihtiyacı olduğunu farkına vardık hepimiz ve bunları daha çok paylaşacağız ve bütün bu sürdürülebilirlik klişesi altında mış gibi yapılan artık hiçbir iş kalmayacak ve hepsi eyleme dökülecek.
Biz zaten hani ben de bir kadın olarak cinsiyet eşitliği bizim tabii çok önceliğimiz. Yani hem kadın istihdamını arttırmak hem kadını tedarik zincirine daha çok dahil etmek, kırsaldaki kadını desteklemek, kadın girişimcilerin yani daha çok görünür kılmak tabii ki bizim markamızın, benim de kişisel olarak yıllardır uğraştığım bir konu. Buna önümüzdeki süreçte daha çok ağırlık vereceğiz. Şimdi özellikle deprem bölgesindeki kadın üreticilerin önce ellerinde kalan stok malları alıp şimdi onların tekrar üretime dönmeleri için bir Restoran Yatırımcıları Derneği olarak yaptığımız Uzun Çarşı projesinin yarısına kadın üreticileri yerleştirdik. 71 tane konteynerin 35 tanesi kadın orada. Yani aslında tabii kadın erkek diye ayırmayalım ama ben yani bir dönem daha bu cinsiyet eşitliğine ulaşana kadar pozitif ayrımcılık yapılması gerektiğine inanıyorum. O ürünleri alacağız, menülerimize daha çok dahil edeceğiz. Gastronomi, yerel hafızayı, yerel gastronomiyi yaşatmak amacıyla oradaki meslektaşlarımıza destek olacağız. Tekrar restoranlarını açabilmek için hani sektör olarak bizim de markamızın yaptığı projeler önümüzdeki süreçte olacak. Ve tabii ki %40'ı gıda atığının eğer bizim mutfaklarımızdan çıkıyorsa gıda atığını azaltmak için bu kadar insanda 800 milyon kişinin her gece yatağa aç gittiği söyleniyor. Bir yandan da milyonlarca ton bizim mutfaklardan işte şeyler, otel restoranlarından, açık büfelerden falan gıda atıkları oluşuyor. Bunu azaltmak için porsiyonlarımızı düzenleyeceğiz, reçetelerimizi düzenleyeceğiz, enerjimizi daha verimli kullanacağız. Yapacak çok iş var. Çünkü hakikaten dünya elimizden gidiyor. Yani bizim gelecek nesillere bir borcumuz var. Onun için de hakikaten hem böyle öz değerlerimize sahip çıkarak daha çok çalışmamız gereken bir dönem.
Çok teşekkürler sorularımızı yanıtladığınız için. Size kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler. Zirvede harika geçiyor. Ben de bu Uludağ Ekonomi Zirvesi'nin her yıl çıtayı daha da yükselterek, içeriği de çok daha ileriye götürerek yaptığı çalışmaları zevkle izliyorum. Biz teşekkür ediyoruz böyle bir zirve düzenlediğiniz.
Önümüzdeki yıllarda tekrar bekliyoruz sizi.
Tabii ki inşallah. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.